Selamlar arkadaşlar. Bu videoda evde nasıl antrenman yaptığımı göstermek için karşınızdayım. Bunun için antrenman programımın ilk gününü sizler için kayda aldım. Aynı zamanda arkadan seslendirerek e, antrenmanımı yorumlayacağım ve bazı şeyleri neden ve nasıl yaptığımı aktarmaya, açıklamaya çalışacağım. Faydalı bir video olacağına inanıyorum. Ben zaten yaklaşık altı yedi senedir calisthenics sporuyla uğraşıyorum ve son bir seneye kadar sadece barfiks demiri gibi çok minimal ekipmanlarla vücut ağırlığımı kullanarak en fazla on beş yirmi kiloluk işte sırtıma kitaplar takarak çok güzel bir gelişim elde ettim. Yani evde kesinlikle spor yapabilir ve gelişebilirsiniz. Tabii son bir senedir daha yüksek ağırlıklarla dips ve barfiks hareketlerini yapmaya başladım. Aslında son zamanlarda çok popülerlik kazanan streetlifting dalına yöneldim diyebilirim biraz da. Bugünkü antrenmanımı da e, planche, ağırlıklı dips ve ağırlıklı barfiks oluşturacak. Haftalık üç günüm bu antrenman gibi geçiyor. Bunun dışındaki günlerde jimnastik halkasında row'lar, dragon flag'lar, dumbbell'la izole çalışmalar, e, direnç bandıyla planche form çalışmaları gibi aksesuar ve asistan egzersizlerle haftalık hedeflediğim efektif antrenman hacmini tamamlamaya çalışıyorum. Bu antrenman periyodumda skill olarak planche'e yöneldim. Zaten bunun dışında da her zaman dips ve barfiks benim antrenmanlarımın vazgeçilmezi. Neden böyle? Çünkü bu iki hareket kuvvet ve kas kütlesi kazanabilmemizde oldukça faydalı. Ölçülebilir ve kontrol edilebilir olduğu için zamanla ağırlıklarımızı objektif olarak artırarak kuvvetimizi ve kas kütlemizi artırabiliyoruz. Tabii ki calisthenics'te muazzam amut şınav gibi hareketler de var kuvvetimizi geliştirebileceğimiz, ama o hareketlerde genelde istemediğimiz, bizi limitleyen denge gibi başka değişkenler de olduğu için dips ve barfiks burada bir iki adım öne geçiyor, öne geçiyor diyebilirim. Aynı zamanda bu iki hareket sayesinde calisthenics'te çıkarmak istediğimiz amut şınav, planche, doksan derece şınav, front lever gibi güç elementleri için de ihtiyaç duyduğumuz o kuvvet temelini sağlayabiliyoruz ve bu kuvvet temelini de ve bu kuvveti de üretebilmek için ihtiyaç duyduğumuz aynı şekilde kas kütlesini inşa edebiliyoruz. Antrenmanım hakkında genel bir çerçeve önünüze koyduğuma göre videoya geçebiliriz. Evet, antrenmanımıza ısınmayla başlıyoruz. Isınmaya her antrenmandan önce yapmaya çalıştığım omzumu ve rotator cuff gibi omzumu stabilize etmekle görevli kaslarımı ısındırarak, çalıştırarak başlıyorum. Bu bölüme gerçekten özen göstermeye çalışıyorum. Çünkü en çok sakatlıkla omuz bölgemizde karşılaşıyoruz ve rotator cuff gibi omzumuzu stabilize etmekle görevli olan bu kasları güçlendirmek de omuz sakatlıklarıyla karşılaşma riskimizi azaltıyor. Güçlendirmediğimiz durumda ise olasılığımızı bir hayli artırıyoruz. Isınma mevzusuyla alakalı değinmek istediğim nokta komplike, aşırı uzun ısınmalara gerek yok. Çevremde, etrafta, internette çok fazla görüyorum. Zıplamalar, hoplamalar, koşmalar, yüz şınavlar, yüz barfixler, yarım saat ısınmalar, ip atlamalar gerçekten gerek yok. Antrenman performansınızdan ve alacağınız verimden çalarsınız. Bunun yerine yapacağınız hareketler özel, akıllı, makul, efektif hareketlerle kısa sürede gerekli hazırlığı sağlayabilirsiniz.
Evet, ilk olarak planche hareketini çalışacağım için yere geçtim. Burada bileklerimi ısıtıyorum. Bilekleri ısıtmak önemli. Bilek sakatlıklarıyla da çok karşılaşabiliyoruz. Burada bacakları açıyorum çünkü straddle planche yapacağım. Hip fleksörlerimi açıyorum. Doğru formda straddle planche yapabilmek ciddi mobilite istediği için harekete girmeden önce yapacağımız ısınmalara da özen göstermemiz gerekiyor. Burada sırt üstü uzanarak planche hareketinde gerçekleştireceğim kas aktivasyonlarını imite ediyorum. Kalçamı ve core bölgemi sıkıyorum oldukça. Genelde es geçtiğimiz ve hareketi doğru formda gerçekleştirebilmemiz için de gerekli olan kalçayı harekete dahil edebilmemiz için burada tek bacağımla hip thrust'lar yapıyorum. Yine hem harekete hazırlanabilmek hem de yoğunluğu kademeli bir şekilde artırabilmek için önce straddle planche lean, sonra normal planche lean, sonra tuck planche, advanced tuck planche gibi yoğunluğu kademeli bir şekilde artırarak sakatlık riskini de en aza indirmeye çalışıyorum. Planche için önce üç set bir saniye yakın tutuşlar yapıyorum. Bunu planche spesifik aktivasyonları ve planche hareketini sinir sistemime kazandırmak ve harekete karşı adaptasyon kazanmak için yapıyorum. Burada hazır olmadığım bir şekilde güç denemiyorum, yanlış anlaşılmasın. Çünkü insanlar genelde önceki adımları atlayıp direkt planche deneyebiliyorlar. Daha doğru formda on saniyenin üzerinde advanced tuck planche yapamadan, belki advanced tuck planche'i hiç yapmadan direkt straddle planche denemeye başlıyorlar. Bu doğru bir yöntem değil. Hem verimli bir yöntem değil hem de sakatlayabilecek bir yöntem çünkü hazır olmadığınız bir şey deniyorsunuz aslında. Yani mesela sizin yetmiş kilo bench press yapabilme gücünüz varken gidip yüz otuz kilo bench press deniyorsunuz ve bunu bu şekilde deneyerek yapabileceğinizi zannediyorsunuz. Hayır. Kademeli bir şekilde ilerlemeniz gerekiyor. Ben doğru formda doğru aktivasyonlarla bu pozisyonda kaslarımı hissedebildiğim için bu hareketi denemeye başladım. Sadece bu denemeler benim kuvvetimi korumama yetmeyeceği için ve gelişmem için de yeterli olmayacağı için sonrasında iki set Advanced Tuck Planche ile doğru aktivasyonları sağlayarak bu pozisyonda daha fazla saniye yani antrenman hacmi biriktirerek kuvvet ve gerekli yerlerdeki kas kütlemi korumaya ve artırmaya çalışıyorum. Evet, dipsi gördüğünüz gibi burada yapıyorum. Masa ve yatak arasında. Ve burada da ağırlıklarım var. Kemerime bağlıyorum bunları. kırk iki kilogramlık bir ağırlık. Gerisi de sular ve kitaplardan oluşuyor. Bu şekilde seksen kiloyu, doksan kiloyu falan bulabiliyorum herhalde. Bu sporda ekipmanın olmaması hiçbir zaman bir bahane değil. Dips demirine hiçbir zaman ihtiyacım olmadı. Gayet stabil, güzel bir setup oldu burası da. Önce ağırlıksız, sonra yirmi iki kilo, otuz iki kilo, kırk iki kilo, altmış iki kilo vesaire bu şekilde birkaç tekrarla ısınıyorum. Şu anki cycle'ımda altı tekrar dört set şeklinde ilerliyorum. yedi tekrar elli kilo bandından altıya düştüm. altı tekrara düştüm ve şu anda yetmiş kilolara kadar geldim. Bugün de yetmiş kiloyla altı tekrar dört set yapmam gerekiyor ama ben ilk sette bir P R deneyeceğim. yetmiş kiloyla on tekrar yapmayı bayağıdır istiyordum. Bundan sekiz ay önce falan altmış kiloyla on tekrar yapıp bunun videosunu da koymuştum. Burada yetmişe giriyorum.
Maalesef sekizde kaldık, olsun. Bundan sonraki setleri de altıyla tamamlayabilirsem bu da yetmiş kiloyla en fazla tekrar yaptığım antrenman olur benim için. Burada da her setten önce ağırlıklara nasıl taktığımı görüyorsunuz. Burada dips hareketiyle işim bitti ve bir sonraki antrenmanlarda da dips hareketinde herhangi bir sakatlık yaşamamak için bu şekilde en dibe inerek ayaklarım falan yere değmiyor tabii ki. Yine dips pozisyonda göğsümü ve ön omzumu olabildiğince esnetiyorum. Az çalışıyormuşum gibi görülebilir ama bu hareketleri zaten haftada üçer defa yapıyorum. Bu dört ağır dips seti beni neredeyse bitirdi. Zaten set aralarında en az yedi sekiz dakika dinleniyorum ve ancak toparlanabiliyorum. Bu kadar dinlenmesem bu sefer altı tekrar yerine beş tekrar çıkarabileceğim ve daha az çalışmış olacağım. Yine yaygın olarak gördüğüm bir diğer şey, insanlar fazla dinlenmeden çok korkuyorlar ve iki üç dakika en fazla dinlendiklerini görüyorum. Az dinlenmenin antrenmanın kısa sürmesi dışında bir avantajı yok aslında. Evet, son olarak barfiks için ısınmalara başlıyorum burada. Bugün menümüzde otuz sekiz kilogramla beş tekrar dört set bulunuyor. Sırt için daha fazla antrenman hacmi biriktirebilmek için diğer iki günde de yüksek tekrarlarla jimnastik halkasıyla row yapıyorum. Bu programda sadece barfiks ve dipste bile haftada bir iki kilogram ağırlık artırabilmek benim geliştiğim yönünde bana bir geri bildirim sağlıyor. Güçlenip kuvvet kazanmak da bu şekilde işliyor aslında. Programınızdaki izole, ıvır zıvır hareketlerden mümkün mertebe kurtulup odağınızı birkaç bileşik büyük egzersize vermeli ve bütün enerjinizi de bu hareketlerde haftadan haftaya yoğunluk anlamında gelişim elde etmeye sarf etmelisiniz.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Neler düşünüyorsunuz yorumlarda belirtin. Calisthenics ile ilgili daha fazla bilgi içeriği görmek isterseniz onu da belirtin. Hoşça kalın.